tep QR kod ile para transferi. Öncelikle telefon modelinize göre iOS ya da Android mağazalarından cepte tep aplikasyonu telefonumuza indirerek kuruyoruz. Programı çalıştırarak tebe giriş yapıyoruz. Kendi cep telefonumuzdan QR kod okutma yapacağımız için sitemizden para yatırma işlemini bir bilgisayar ya da bir başka cep telefonuyla yapacağız. Cepte tep uygulamasına giriş yaptıktan sonra cüzdan seçeneğine tıklıyoruz. Açılan sayfada QR cüzdan para çekme ve ödemeye basıyoruz. Hesabınızı seçtikten sonra göndereceğimiz tutarı yazarak devam ediyoruz. Sonrasında cep telefonu kamerasından QR kod okuyucu açılıyor. Kamerayı açık bir şekilde hazırda bekletiyoruz. Tüm bu işlemlerin hemen ardından sitemiz paskol.com adresine giriş yaparak üst menüden para yatırma menüsüne giriyoruz. Açılan sayfada ödeme metotlarının arasından QR kodu seçerek mevcut linke giriş sağlıyoruz. Sonrasında kullanıcı adımızı ve TC kimlik numaramızı yazarak işleme devam ediyoruz. Ardından karşımıza çıkan ekranda yatırım yapmak istediğimiz bankamızı seçiyoruz son olarak yatırım yapmak istediğimiz tutarı girerek devam ediyoruz. Kısa bir süre bekliyoruz ve işlem sırası size geldiğinde hazırım butonuna basıyoruz. Kısa bir süre sonra yetkili birim tarafından size bir QR kod fotoğrafı iletilecek. Açık beklettiğimiz kamera ile bu kodu okutuyoruz. İşleminiz başarılı bir şekilde onaylandıktan sonra paranız hesabınıza aktarılacaktır. Bol şanslar!